Evet. Benim buradan atlamamı gerçekten istiyor musunuz? Of, saçmalayıp duruyorsun gene Sunset, değil mi? Aynen. Yok yok, ben atlayayım buradan, değil mi? Ben atlasam zaten aynı evler. Aynı siz. Ben aynı olmayacağım sadece. Ya. Tutmayın, oraya geliyorum. Rarity. Aynen Rarity, saçmalama. Ama vallahi gidiyorum ben ve çekelim. Vay vay, hani geldin mi bebiş? Kapa şu çeneni de. Sunset calısı. Şimdi ne oldu söyle. Buradan benimle atlayacaksın. Saçmalama. Orada ona kötü bir şey yapacak. Bonbon koşmalıyız. Haklısın aslında Days. Böceklerim. Bırak arkadaşımızı. Arkadaşımızı tam da atıyordum. Au! Au! Yakaladık yakaladık. Of. İmdat. Bunu biraz daha şu tarafa yaklaştırıp şuraya. <gasps> Anne! Geri düşürdü. Benim bir saçım yok. <laughs> Hani nerede? Bilmiyorum. Hani. Hani şey. Gerçekten hani. Hani. Nasıl, ne oldu? Ah. Ya ne oldu olmasın lütfen. Of, işte Sunset düşürdü diyoruz ya. Ya nasıl düşürdü ben de onu soruyorum bebecikler. Ah, geldim. Of. Hani? Hani? Ne? Şimdi fena acıttırdım. Hani? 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 Hani?
Herkes niye üstüme atladı? Zaten yara bere içindeyim. Tek üstüme atlamasın. Aa! Kavga mı istiyordun bebiş? Sen kavga istiyorsun bebiş. Şurada doğru düzgün konuşacağız. Tamam mı zaman? Tamam. Ben doğru düzgün konuşurum zaten. Sunset cadısı. Bence de öyle hani cadısı. Hani Red Star. Artık şu kavgalarınıza bir son verebilir misiniz lütfen? Sen ne ara geldin? Aynen. Şu kavganıza son verdiğinizde gideceğim. Yani ne zaman? Şimdi. Salak. Anyways. Bir şey diyeceğim. Ne? Kaçırıyorum. Evet, tabii ki de seni kaçırıyorum. Şuraya gir. Gir içeri. Kapıyı açamazsın artık. Benim daha iyi planlarım.